You can put it
<laughs> No. No, no, this one. Oh, bence Afrika'ya göre çok iyi. Black Mamba. Bu işte adamı hemen öldürür. Şurada derisini bırakmış. Anakonda yok mu ya?
in the whole world.
Antrenmana geçeceğim. Antrenmandan önce sokakta yumurta yiyeceğim. Oradan sonra da kahve içip idman yapacağım. Bugün size spor salonunu göstereceğim. Thank you. Şimdi yumurtayı gömdüm. beş tane yumurta yedim. elli lira tuttu. Kahve içip antrenmana geçeceğim ve spor salonunu göstereceğim. Buradan spor salonu on dakika sürüyor. on dakika motor yolculuğu altmış lira. Şurada çocuklar var ya, onlara, onlara şeker vereceğim. Şşt. Alın bakalım. Hah. Al sen de. Ah. Oh. Hey. Bye bye. Keşke daha fazlasını yapabilsek. Şimdi spor salonuna geldim. Burada ikinci katta. Sabah saat on bir. iki yüz liraya kahve içtim. beş tane yumurta yedim. Bir de taksiye bindim. Şimdiye kadar iki yüz lira harcadım. Bence gayet makul fiyatlar. Buradan giriş yapıyorsa spora. Salonda yüz tanıma sistemi var. Bu üst katı, bir de alt katı var. Orada göstereceğim size birazdan. İçeride spinning dersi var. Şu an üstümü değiştirip alt kata indim. Burası alt kat. Travel katımı içiyorum. Bence Afrika'ya göre çok iyi. Haftalık altı yüz liraya kaydoldum buraya. Bir de üst katı var. Antrenmandan çıktıktan sonra burada bir tane müze vardı. Müzenin yanında Snake Park, yılan parkı var. Oraya geldim. dört yüz lira giriş bileti. Şimdi bakacağız neler var. Şurada var bir tane. Bu yılanların hepsi zehirli. Ha bak ha, görüyor musun? Kafası yok ama. Devam edelim bakalım. Bak. Ha orada orada. Oo, aha bir tane daha var şurada.
Oğlum çok iyi lan. Uzun ama bayağı. Şurada ufaklar var. Oo, kertenkele. Çok iyi lan. Kocaman ama. Camdan çok gözükmüyor ya. Şu arkada da var tane. Uf. Of. Bu, bu, bu. Anam kaplumbağaya bak. Şurada tavşan var. Hı. Bak Afrika kaya pitonu. Bunu görüyor musunuz? Of. Lan bu ne? Burada da kırmızı kobra var. Arkaya saklanmış gözüküyor mu bilmiyorum da bak. Tam şurada parmağımla gösterdiğim yerde. Kayalıkların üstünde. Burada Mısır kobrası. Şurada. Ne diyor burada? Doğu orman kobrası. Ha, arkada saklanıyorlar hepsi ya. Nerede bunlar? Ha, bu da dala sarılmış. Devam. Çok gözükmüyor çünkü camdan arkasına. Burada galiba bir şey yok. Ha varmış varmış. Oo. O da dalın içinde. Hayvanları buraya mahvetmiş koymuşlar ya. Hapsetmişler. Kahverengi kobra. Kafası burada. Black neck spitting cobra. Siyah boyunlu kobra. Oo. Şuna bak lan. <laughs> Do not tease the snakes. Ha. Diyor sineklere bulaşmayın. Uf. Abi çok uzaktalar, gözükmüyor. Green mamba, yeşil mamba. Oo. Bela. Bu bela işte bak. Evet, devam ediyoruz. Uf, timsaha bak. O ne lan öyle?
Alligator in uh, in uh, Chennai Snake Park in India. Yeah. Uh, that's like double the size.
Burada da bir tane var.
Yeah.
Ama şu acayip şey ha. Bu, bu ne lan, ölü gibi yatmış oraya.
Hello, my friend.
Hi.
You wanna touch a python?
Ha?
You would like to touch python?
Python.
Uh-huh. But small.
<laughs> I'm scared bro.
No, it's very safe.
Which one?
Uh, rock python.
Where?
Okay, come.
Adam yılana dokunmak ister misin dedi bana. Should I come?
Oh, bring it there.
They will bring me here.
Uh-huh.
Oh.
You from Australia?
Turkey.
Oh, Turkey.
<laughs> Adam. But I'm not sure, okay?
Okay.
You just bring. <laughs> Let's see. Ananı avradını. Oh. <laughs> No, no. <laughs> Okay, come.
Small. Small, small, small.
No, I will not touch this one, but.
You can put it.
Ah, no. <laughs> No, no, this one.
Photo.
Oh.
Uh-huh.
Huh, no, this one no poison?
No poison. No poison, no bite. This friend.
No bite. Friends.
Yeah, this friend.
No, no, it's, it's good from here looking.
<laughs>
<laughs> Thank you, bro. You can put no problem.
All right.
Okay, thanks so much.
Okay, you're welcome. Cheers.
Let me see if I have change.
Okay.
Thank you, bro.
Okay, thank you.
No, just tip. Boynumu almadım ya. Alamam. Benlik değil. Black Mamba. Bu işte adamı hemen öldürür. Şurada derisini bırakmış. Görüyor musun? Nasıl bir şey ya?
Okay.
Brown house snakes.
Right.
Um, here, snakes.
So we can go to the aquarium. Yeah.
Most during the rainy season.
Burada başka bir mamba var. Bunu cam olmasa sığacak beni ha.
Yeah, bye.
Ha, nakuja. Bayağı uzunmuş. Ya ben şu camdakileri görmedim lan.
Only bird snakes. It has a very good sense of smell that if you give it a rotten egg, it and it has a bony throat which allows it to crack the shell and swallow the yolk.
Hmm.
It spits out the shell and it has no venom, can be used as a pet.
Bunlar ufak ya bunlar.
Ukipata mic kwa huyu huyu ana hayupo wenyewe in the whole world.
Bu bayağı büyükmüş. Yani uzun değil ama büyük. Anakonda yok mu ya?
Yeah.
Bu nerede lan bu? Ha. Şurada dalın altına saklanmış. Bu kadar herhalde.